Bana bak! Gerçekten becerebilecek misin? Senin elin böyle işlere pek yatkın değildir. Bir yerine bir şey olmasın. Yavru ceylan.
Sen kendi dalgana bak. Kim önce halledecek göreceğiz Allah'ın devesi seni. 1,
2, 3. Önce ben yıktım.
Kafayı yemişsin sen.
Ben.
Ne fark eder kabzo? Sanki Berlin duvarını yıktılar da paylaşamıyorlar.
Ya artık buradan rahat rahat konuşursunuz.
E artık biz de gidelim de Onlar da muhabbetlerine devam etsinler.
Tabii. Tabii tabii.
Ferdi.
Nermin.
Ay hadi okey okey. Bye.
Tamam.
Ferdi.
Ya bir gariplik var hala ama sanki uğraşıyor da gibiler.
Ya da bizi psikopat ettiler, iyi niyetlerine inanamıyoruz.
Vallahi ilgilenmiyorum artık, bizim niyetimiz belli.
Evleniyoruz aşkım.
Aynen.
Burası da rezil oldu.
Ay kaç gündür bir gerginlik bir gerginlik. Çok şükür biraz rahatladım vallahi.
Doğru söyle. O duvarı Mahir benden önce mi yıktı?
Böyle konuşmaya başladığına göre sen de biraz normale döndün.
Yo, ben normale dönmedim. Biraz döndüm. Asıl sen onları birbirinden soğutmazsan o zaman soracağım sana.
Ay ben ne yapacağım ki Ferdi?
Ne yapacaksan yap, soğut Gülbahar.
Selamun hello koparanlar.
Oo, hoş geldin Bodrum Fatihi, hoş geldin. Gel, gel, şöyle geç, otur.
gel, Gel canım kardeşim.
Hoş bulduk enişte, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Anladığıma göre her şey yoluna girmiş ha.
Ay çok şükür, çok şükür. Vallahi her şey yoluna yordamına yavaş yavaş girmeye başladı.
Aslanım benim be.
Allah bak eniştemle aramız nasıl? Tabii kızını getirecek.
Ferdi, hadi ay, dur Allah aşkına Ferdi.
13.700 euro. Nasıl harcanır Tekin?
Ferdi, Ferdi yapma Allah aşkına. Ferdi yapma. Bırak Allah aşkına.
13.000 yıl inşallah cehennemde yanarsın be.
Tamam tamam Ferdi'ciğim, Ferdi'ciğim. Bırak bir anlatsın, bir açıklasın Ferdi. Ay imdat, imdat, imdat. Komşular, komşular.
Komşuları niye çağırıyorsun be?
Ay ne yapayım ben, ne yaptığımı biliyor muyum Ferdi Allah aşkına.
Adisin ödeyeceksin tabii. Adisin. Ödeyeceksin.
Ölecek ama ya ölürse nasıl ödeyecek çocuk? Ölürse nasıl ödeyecek? Ferdi bir bırak.
O parayı bugün ödeyeceksin.
Tamam, tamam. Tamam, bugün ödeyecek o parayı.
Ben işe gidiyorum.
Hadi, hadi aklına git.
Eyvallah.
Aklına git Ferdi'ciğim.
Ulan sen var.
Ferdi, Ferdi bırak çocuğu. Ferdi, Ferdi bırak çocuğu. Tamam Ferdi'ciğim, hadi sen işe git Ferdi'ciğim.
Onu ödeyecek. Öldüreceğim onu, öldüreceğim. Var ya. Yiyeceğim onu.
Tamam Ferdi'ciğim, hadi aklınla Ferdi'ciğim, aklınla. Ah be çocuğum, ah be çocuğum, biz şimdi o kadar parayı nasıl ödeyeceğiz?